Merhaba arkadaşlar, ben Akif, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yetkinlik gelen ee, büyük oyun av partisini oynayacağız ve boss olmaya çalışacağız. on bilet vereceğim. Şöyle Nita ile şöyle girdik. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Olamadık. Neyse. Jesse bayağı güçlü ya. Oo, bayağı vuruyor bunlar. Bu adam bizi alır ya. Bu adam bizi alır. Şuna bak ya. Boss olamadık. Keşke on bilet vermeseydim ya. Neyse, sağlık olsun. Uf ya, çok iyi vuruyor. Bayağı iyi hasarı var. Şu benim ultim gelseydi be. Hah. Şöyle sağa bıraktım. Vur. Ayım vursun ya. Ayı vursun ya. Hıp hızlı. Vurmuyor ya. Yenildik ya. Şöyle. Niye kasıyor anlamıyorum ki. Telefondan oynuyorum ya. Bu adamlar bizi pert eder. Etti bile. Al lan. Geber yemin ediyorum ya. Uf, iki dakika oldu. Gıcık vurup vurup duruyor. Lan git ya git. Olmadı. Evet. Kaybettik. Neyse ya. yüz seksen.
Şöyle bir bakalım. Heh. üç bilet daha vereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, Primo yirmi beş rütbeydi. yedi yüz iki kupa yaptım. Normalde yedi yüz elli bir oldu. Sonra da bir şey oldu. Biriyle girdim maç. Bayağı düştüm. Ee, bunun videosu gelecek. yirmi beş rütbelik özel Primo oynanışı, oynanışı gelecek. Merak etmeyin. Rico'nun şeyi çıkmıştı. Ee, sonra hesabımı da şey yapacağım. Şöyle bir kısaca kaç yıldız gücü falan. Onu da diğer video. Ee, şöyle bir üç tane daha girelim. üç bilet daha. İnşallah oluruz. Ya bu ne ya? Yine Jesse. Yine. Bak. Al lan. Kaç eldir Jesse geliyor Jesse. Gel buraya. Gel buraya gel. Çok güçlü. Acayip güçlü. İmkansız durdurması. Keyifsiziz ya. Bugün keyifsiz, keyifsizim. Söyleyemedim ya. Keyifsizim ya arkadaşlar ya. Bu ne ya? Böyle iş olmaz yani. Şuna bak. Adam bir taret koyuyor. Ah. Mahvediyor bizi. Lan nereden çıkıyor bu mesajlarda? Of. İmkansız, bu maç dönmez. İki dakika olacak. Şunu hızlıca öldürek ya. Geber lan. Geber lan. Geber ulan. Geber. Yüzde bir. İki dakika olmasın. Olmasın. Ya böyle iş olur mu diyecektim. Yine iyi ki kazandık. Of ya. Şöyle. Şu kutuları da açalım.
Ee, şöyle hızlıca aksesuar bari ver ya. Vermedi. Neyse arkadaşlar, e, bir videonun sonuna daha geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçi sıkıcı oldu ama yine de olsun. Ee, bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça